Merhaba oyun severler, yepyeni bir OSM videosu ile yine karşınızdayım. Aslında bugünün maçları oynanmadan size göstermek istiyordum. İnşallah 4-5-1'i evimizde mahvedeceğiz. Evet, buradayız. İnşallah yeni maç bitmemiştir. Evet, bitmiş maalesef. Neyse, şu maçımıza bakalım. Ondan sonra öbürüne geçeriz. Bu arada Crystal Palace da ilginç, yani en iyi forvetimi istedi. Sonuna dayayıp da şey yaptı, teklif etti.
İyi soru.
Naci'yi ben normalde satmam ve çok iyi fiyat verdiği için sattım ama adamın hiç oyunla hiç alakası yok bu arada. Çok ilginç şeyler oluyor İngiltere Ligi'nde. Kamplar bilmem neler. Bana fazla hata yok da UEFA şampiyonumuza bayağı varmış o dertli o yönden.
Hı?
4 oldu. Şöyle geçeyim. Evet, 9-0 rakibimizin içinden geçmişiz. Şöyle bakalım. Fatih Show yapmış zaten. Evet. %69. Evet. Aslında göstermek istediğim bu değil. Bu da denk geldi. Benim göstermek istediğim buydu. Lig tablosu. Gördüğünüz gibi West Ham United, yani bizim hem Şampiyonlar Ligi şampiyonumuz hem de UEFA şampiyonumuz Asar. Şimdi sonra Şampiyonlar Ligi'ndeki atladığınız bir yere daha değeceğim. Şimdi benim dün Asar'la maçım vardı kendi evimde. 2-1 yendim. Bunu neden gösteriyorum, ona geleceğiz.
Hı.
Tebrik ederim, gayet iyi bir taktisyen o da. %52, %48, 4-5-1 ile geldi o. Onun takımını da göstereceğim. 4-4-2 A ile, yani 4-5-1'in anahtarını bulduk gibi. Ama kafa kafaya gitmiş maç. Yani pek de emin değilim. Bu 9. ya da 10. maçın denediğim. Burada da denemek artık bu şeyimde de denemek istedim. Kendi evimde gayet güzel, verimli. Deplasmanda ne yapar hiç denemedim. Dostluk maçlarında 4-3-3'lere falan çok kötü mağlup oluyor gibi. Yani acayip bir taktik oldu. Burada gördüğünüz gibi 4-5-1 kendi evimde ve göstereceğim Asar'ın takımında 4-5-1 4-4-2A. Şimdi West Ham United'a gidelim. Yendiğim rakibi göstereyim. 107, 104, 104, 111, 108, 108, 106, 104, 110 gördüğünüz gibi 105, yani gayet sağlam bir rakip. 840 milyon değeri var yendiğim takımın. Benim de şurada 961 milyon, 107, işte 104, 4-4-2 ile oynadık zaten. Bu maç 4-3-3 ile çıktım. İşte 112. Benim de takımım gayet iyi ama 4-5-1 sıkıntı olduğu için artık taktik geliştirmeye devam ediyorum. Bakalım. Şimdi burada bitmiş ya.
Neyse, Şampiyonlar Ligi'nin 3. maçlarını da inceleyelim bari gelmişken. Burası bitmiş. İnanın sonucu bilmiyorum. Daha yeni geldi. Oo, dakika 1'de gol yemişiz. Hadi bakalım. Ha, iptal. Hadi bakalım. Yani dakika 4'te de ne bileyim. Çat diye açtık. Aha, en iyi adam gitti. Aslında buraya da şey denedim ama haydi yine yedik. Pek de güvenemedim deplasmana taktiğe. O yüzden 4-2-3-1 ile çıktım. Galiba hata yapmışız. Keşke de dalsaymışım yani. Evet. Gördüğünüz gibi bakalım. 1-0 mağlup olduk. 6-3-1'e 4-2-3-1 oynadım. 5-4 yani kafa kafaya gitmiş maç ama bir gol işte her şeyi bitirdi. Offside tuzağını da açmıştım. Demek ki bir şey olmamış. Ev sahibini tebrik ederim. Hazır gelmişken inceleyelim. Öncelikle sonuçlara gidelim şöyle gelmişken. Şurada ikinci günü gelelim ikinci güne. Şimdi burada yine denemem var. İşte yani şu oranlar çok kandırıyor. Bak mesela 33'e 67, yani birinde yüzde bak adamın ama işte iç formasyonu çok farklı. Şimdi Kaya sonuçta 200 yani OSM'de 200. sıralı falan galiba, yanlış bilmiyorsam. Böyle bir rakibe yani 1-1 kaldım. Bunu deneyerek denemek istedim. Ne olur sonucu diye. Şöyle bakalım. 1-0 yenerken 52'de gol yemişiz. Berabere bitmiş. Yani 12 şut atmış, 4 şut atmışım. Gayet de sağlam bir taktikle gelmiş o da. Görüyorsunuz. Benim isabet oranım %25. Hani yayınlamaya çekindim bundan dolayı. Bu arada ben bir ligi kurarken bir kural koymuştum. İç transfer yasak diye. Maşallah arkadaşlarımız takımım güçsüz bilmem ne. Ya kardeşim ben burada kurayla çekiyorum. Konuşmamı da tek tek yaptım. Ben burada mutlaka üstüne değindim ki iç transfer yok. İç transferde herkes hile olduğunu iddia ediyor. Hilelere yer vermemek için bu laflara yani bu laflarla uğraşmamak için ben yasak koydum. Al bak işte. Şaktar. Yani sen benim şimdi ben sana uyarı da atmışımdır büyük ihtimalle. Sen benim ligimde oynayamayacaksın. Net ya. Ya uyarmışız seni. Neyini alıyorsun sen bundan adam? Yani bak. Shakhtar. Aldığı adam bak. 80'lik adam almış. 22 milyon. Ya iç transfer yasak diyoruz. Dur ben seni bir kara listeye de alayım böyle hazır buradayken. Bilmiyorum etmiyorum diyorsunuz ama o zaman videoyu da yani video yayınlamam. Videoyu izleyin o zaman tamamını. Kural koyuyoruz. Kurala uyan yok. Uyardıklarım sağ olsunlar geri çektiler. Ya listeye de koydular ama yani uyardığım halde adam bugün yine transfer yapmış. Ki hızlı satış var. Listeye deli gibi oyuncu da düştü. Ya biz de o listeden oyuncu alıyoruz. Göstereceğim şimdi takımı. Biz de listeden alıyoruz. Ekstra bir şey yaptığımız yok ki.
Yani sana Midland gelmiş, başkasına Manchester gelmiş. Yani şans kura bu. Kurada kura güçlüye diye bir şey yok. Kural herkes için kural. Zayıf takım geldiyse yapacak bir şey yok. Yani sana o gelmiş. Almasaydın, başkası alsaydı. Bak bir sürü girmek isteyen vardı. Bak al sana Marsilya. Buyur buradan yak. 30 Ocak. Daha dün almış. Değil mi? Evet. Daha dün almış. Yani uyarıyoruz uyarıyoruz. Gene şimdi bunları bir Marsilya buyur Atalanta'dan da almış. Ferencvaros. Ben bunları uyarmıştım. Şöyle bir bakalım arkadaşlarımız nasıl bir dönüş yapmış. Gürkan yazmış. Royal Pass çekişi. O başka bir şey sormuş. Gelelim buraya. Evet, mesela bu arkadaş aldığım oyuncuları geri sat. Bak 53'lük forvet aldım. Kusura bakma demiş. 4. forvet satmak için. O yüzden almış. Adam uyarıyı takmış. Şimdi Sergio Ops'a gidelim. Bakalım. Hiç transfer kaçtı mi? Vallahi görmedim. Sonra girdim lige. Normalde zaten yapmıyorum ben. Transfer listesinde hiçbir oyuncu olmuyor. O yüzden yaptım. Oyuncun yok diye. Vallahi bilmiyordum reis. Öyle olduğunu bir daha yapmam demiş. Kim bu? Sergio Ops. Tamam. Beni yenen, pardon. Beni yenen takım. Ferencvaros yani. Abi liste adam koymuştum. Ligden birisi almış. Al işte. Adamın ne suçu var şimdi? Senlik bir durum yok. Senlik bir durum yok. Alan kara liste. Hatta bunu da ekleyelim şimdiden. Yani adam koymuş. Adam ne yapabilir? Şimdi bakın. Sosa'ya yazmışım dün. Gördüğünüz gibi hiç dönüş bile yapmamış. Schneider'e bakalım. Evet, o beni uyaranlardan, pardon. Schneider'lik bir şey yok. Şimdi gelelim. Kimdi o? Sosa. Sosa'yı bir kara listemize ekleyelim. Bakalım Sosa hangi takımın teknik direktörüydü? Jose Sosa. Sergio Ops. Tebrikler. Onu da uyarı zaten. O da bilmiyormuş. Bir daha yapmayacağına eminim. Son yapan o muydu? Ferencvaros. Bir dakika bakacağım yine. Oysa onu da uçuracağız. Çünkü uyardığım halde yaptıysa. Şimdi bir dakika. Bu arkadaş zaten satış için yaptığını söylemişti. Ha, kulüp yürüyüş. Bak mesela bu arkadaşı şöyle bir kara liste ekleyelim. Bir daha da turnuvalarımızı almayalım. Uyarıyoruz. Video yapıyoruz. Şöyle kopyaladık. Canlı yayınımızda yapalım bunu. Ki örnek olsun. Şöyle gelelim. Exe'de miydi bunlar? Bakalım. OSM kara liste burada bir yerde olması lazım.
Evet, OSM kara liste. Burada var isimler. Gördüğünüz gibi bu arkadaşı da ekleyelim. Bir daha bizim turnuvalarımıza katılmasın. Buradan tek tek bakıyoruz zaten. Kaçanları falan. Bir daha başka nick de gelebilirse ama kendi kullandığım bu nick de gelemez. Bilmeden alabilirim ama bilerek hayatta. Şimdi gelelim. Şu son transferi Ferencváros mu yapmıştı beni yenen? Değildi galiba. Yanlış mı gördüm? Yok, Shakhtar. Shakhtar kimdi ona bakalım. Yani uyarıyoruz. Herkes ya, kural herkes için kural. Bir sana özel, buna özel falan değil. Shakhtar neredeymiş görelim. Shakhtar. Ya Muzaffer yuh ya. Harbiden yuh yani Muzaffer. İş transfer yasak diyor, sen yapıyorsun ya. Şimdi ona da yazayım. Bakın hani ne mantıkla şey yapmış. Kuralı mı bilmiyor. Muzaffer. Evet, Muzaffer'e de büyük ihtimalle benim ekibimde bilmiyordur tahminimce. Söyledim. Satmazsa yarın onu da listeye alacağız. Bir daha o da turnuvalarımıza girmeyecek. Çünkü kural kuraldır. Ali Veli Deli yok yani. Kimse yapan. Bakalım şöyle Shakhtar'ı kim almış? Gabomin almış. Yani 22 milyon bile vermişsin. İlginç. Evet, Shakhtar'ı da uyardım. Onu uyarmamıştım. Onu da uyardım. Uyardığım halde devam edenleri kara listemize ekliyoruz. Eklemeye devam edeceğiz. Uyarıyor. Bak, iş transfer yasak arkadaşlar. İş transfer yapmayın. Listeye oyuncu düşüyor. Şimdi liste oyuncu düşmüyor diyorsunuz. Bakalım. Richarlison'u listeden aldım. Neves'i listeden aldım. McCain'i listeden aldım. Madison'ı listeden aldım. Kesinlikle kaşif falan yok burada. Merino'yu listeden aldım. İşte şu Carney, onu listeden aldım. Mario Fernandes'i, Ramognali'yi listeden aldım. Ben hepsini. Ve Uğurcan Çakır'ı da listeden aldım. Pacheco'yu da listeden aldım. Buradan listeden aldım. Bir sürü oyuncu var. Listede oyuncu yok demeyin. Kaçırıyorsunuz. Kaçırdıktan sonra da oyuncu kalmadı diyorsunuz. Bu da normal. Çünkü takip edenler götürüyor işi. Yani takip etmeyenlere yapacak bir şey yok. Şunu da bir yollayalım. 4 gün yokmuş. Evet. Şimdi buralar tamam. Burada o bizim mutlaka yarın Ferencvaros'u yenmemiz lazım. Yenersek çıkma şansımız devam edecek. Yenemezsek yapacak bir şey yok. Tebrik ederim Ferencvaros'u da. Şimdi ligi şöyle bir sonuçlarına bakıp da kapatalım. İş transfer yasak arkadaşlar. Net. Ali, Veli, küçük, büyük falan yok. Herkese yasak. Yasak yasaktır. Kuralları koyduk. Ve siz, önümüzde ödüllü turnuva var. Siz hata yapıyorsunuz. Ödüllü turnuva başlasın başlasın diyorsunuz. Daha bismillah kural koyuyoruz, onu bile takmıyorsunuz. Yani. Deplasmanda evet ben yanlış çıkmışım. Bak adam ne güzel saldırmış ya. Ben niye saldırmadım? Çok kötü hata ettim.
Evet. 4-5-1'lerden sıkıldığım için 6-3-1'e direkt 4-2-3-1 yaptık. O da yani yanlış yaptık. Bazen insan yanlış yapıyor. 5-3-1 bile 4-3-3-1 oynamış. %65 ile 1 atıp 3 almış. Schneider, tebrik ederim. Onu da o da deneyimli teknik direktörlerden. Lokomotiv Moskova Güven kendi evinde Madrid'e 2-0 yenildi. 4-2-3-1 ile üstün oynamasına rağmen maalesef büyük ihtimalle kadro yetersizliğinden gol atamamıştır diye tahmin ediyorum. Çünkü iç transfer yasak yasak. Geçmiş olsun Lokomotiv Moskova'ya. Real Madrid kendi evinde yenilmiş. Ferhat Akgül'ü tebrik ederim. Deplasmanda 2-0 yenmiş ki 4-3-3-1 ile oynamış ve bayağı da üstün oynamış. Ferhat, tebrik ederim. Yani bayağı ezmişsin 4-4-2'yi. 4-4-2 A4 ilginç. Çok üstün oynamış. Tebrik ederim. Şaşırdım. Şimdi burada Mönchengladbach bakalım. 4-2-3-1'e 4-5-1 oynanmış. 8'e 4 şut. Biraz evet Yiğit şansa kadar puan almış gibi görünüyor. Güzel de oynanmış aslında maç. %50 daha fazla oynamasına rağmen kötü olmuş şut oranından. Şimdi Manchester zaten sürprize yer vermiş. 2 atıp 3 almış. 4-3-3 A'ya 5-3-2'yi üstün oynayarak yenmiş o da. Nani ve Higuain'in golleriyle. Porto kendi evinde o da 2-0 yenilmiş. Ender 4-3-3B 4-5-1 çıkılmış. 12 şut atmış 4-5-1. İlginç, 4-5-1'ler bayağı üstün şut atıyor. Çok da ilginç. Şimdi burada bakalım. Liverpool deplasmanda 2-0 yenmiş. Emre Zontul bakalım. 4-2-3-1'e 4-2-3-1 ve 4-2-3-1 bayağı üstün oynamış. Helal olsun. Sağlam bir 4-2-3-1 yapmış Emre Zontul. Midtjylland kendi evinde Ajax'la berabere kalmış. Karşılıklı goller var. 4-2-3-1'e 4-2-3-1 oynanmış. Zaten 6-5. Kafa kafaya gitmiş maç. Maçın hakkı berabere. Sevilla kendi evinde Krasnodar'ı 1 atıp yine 3 alanlardan 4-3-3 A ile çok üstün oynamış 4-5-1'e. Gördüğünüz gibi o da fişi çekmiş 4-5-1'e karşı. Gelelim buraya. Chelsea kendi evinde 1-1 Rennes'i tebrik ederim. Deplasmanda 3 puan, 1 puan o iyidir. 4-5-1'e 4-5-1. Burada 4-5-1 tercih yanlışı var. Üstün oynamışsın ama defansif oynadığın için gol bulamamışsın. Hakan, gerçi yani seni de sana laf söylemeye gerek bile yok da. Şampiyonlar Ligi şampiyonuz sonuçta.
Zenit kendi evinde Lazio 2-0 yenmiş. 4-5-1'e 4-2-3-1 oynamış. Kafa kafaya geçen maçı 5 şuttan ikisini atan Zenit kazanmış. Lazio'ya geçmiş olsun. Ev sahibi avantajını güzel kullanmış Zenit. Sosa kendi evinde Onur'a yenilmiş. 4-4-2A'ya 4-3-3A çıkılmış. %70 üstünlükle kadro üstünlüğünü iyi kullanmış ki karşı rakibin de kadrosu iyi gibi duruyor. Tebrik ederim Dortmund'u da, geçmiş olsun Kulüp Brugge'e. Şimdi Ferencvaros beni yendi. Bakmıştık zaten 6-3-1'e 4-2-3. Evet, ben de burada saldırmam lazımdı. Yanlış yaptım ya. Cidden yanlış yaptım. Yeneseydim de saldırarak keşke yeneseydim. Burada Dinamo Kiev 5-3-2, 4-2-3-1 oynanmış. 1 atıp 3 almış Kaya. Bir galibiyet zaten Kaya'yı zaten istediği yere götürecek. Leipzig kendi evinde 2-2 kalmış Paris'le. Güzel bir maç olmuş. Karşılıklı goller var. 4-4-2'ye 4-3-3A oynanmış. Burada da mesela B'ye A oynanmış. Kafa kafaya gitmiş maç. Berabere bitmiş. Güzel bir maç olmuş. İkisini de tebrik ederim. Allah tek kalbimle kırmızı karta rağmen 2-2 bitirmiş. 2-0'dan kötü olmuş Yunus için ya. 2-0 yenerken maç dönmüş. Ki yenilebilirdi de. 4-2-3-1'e 4-3-3-1 oynanmış. Kırmızı kart. İstanbul Başakşehir'in elinden 3 puanı alıp 1 puana mahkum etmiş maalesef. Şimdi arkadaşlar lig tablosunu incelemiyorum. Yarın inceleriz. Dediğim gibi iş transferi yasak, yapmayın. Yapmayın, yanarız. Kendinize iyi bakın. Kara listeye düşmeyin. Ödüllü turnuva az kaldı.